Bugün 10 Nisan Polis Günü. Karşılaşılan her sıkıntıda ilk akla gelen ve halkın can ve mal güvenliğini sağlayan polis teşkilatının kuruluşunun 176. yılı. Antalya'da kısıtlamadan muaf olan motosikletli kuryeler de bugün de polis teşkilatını unutmadı ve onlara bir sürpriz hazırladı.
Memur Bey, kolay gelsin. Üçgen Mahallesi 106. sokakta bir ihbarı verecektim de iki tane grup burada birbirine girdiler. Bayağı bir yaralılar var.
İşte bu şekilde kavga ihbarı yaptılar.
Acil olarak ekip istiyoruz. Yani biz girdik olaya, müdahale ettik ama yani bize de saldırıyorlar. Acil destek istiyoruz sizden.
Polis ekiplerini görünce de sanki gerçekmiş gibi böyle kavgaya tutuştular. Ardından alkışlar ve gülümsemelerle gelen polislerin 176. yılını kutlayıp çiçek ve pasta ikram ettiler.
Antalya Motosikletli Kuryeler Derneği olarak polis haftanızdan içten dileklerimizi de kutluyoruz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Nice uzun yıllarımız olur inşallah. Sağlıklı, mutlu
Bugün 10 Nisan Polis Günü. Polis Günü'nde de Motosikletli Kuryeler Derneği polislere bir sürpriz yaparak onları kavga ihbarıyla çağırdı ve işte böyle pasta keserek günlerini kutladı.
Çok duygulandırdınız, çok onurlandırdınız. Böyle pandemi döneminde böyle bir olayı yaşadığımız için, böyle bir ortamı yaşattığınız için emeğe geçen herkese teşekkür ederiz.
Anlatılmaz yaşanır. Eğer beni biraz daha konuşturursanız ağlamaya başlarım, yeter.
İlk miydi 25 yıllık meslek hayatınızda?
Gözüm. Yani bu şekilde ilk, evet. İlk defa böyle bir kutlama oldu. Çok duygulandım gerçekten. Teşekkür ederim. Emeğe geçen, yardımlaşan herkese teşekkür ederim.
Kavga ihbarına gelerek sürprizle karşılaşan ekip şaşkınlıklarını üzerlerinden attıktan sonra anonsla durumu amirlerine de ileterek bölgede yaşanan bir sorun olmadığını da bildirdi.
72-61 merkez, Üçgen Mahallesi 106 sokakta bu polis günüyle alakalı olarak motor kuryeleri, Motosikletli Kuryeler Derneği'nin yapmış olduğu sürprizle bizi onurlandırarak günümüzü kutlama adına bir sürpriz düzenlemişler ve tarafımıza çiçek takdim etmişlerdir. Böyle bir günde arkadaşların yaptığı bu jestten ve güzel hareketlerden dolayı kendilerine teşekkür ettik.
Normal.
Konuyla alakalı olarak da bilginiz olsun.
Polis gününde polis ekiplerine böyle bir sürpriz hazırlayarak günlerini kutlamak istediklerini kaydeden Antalya Motosikletli Kuryeler Derneği Başkanı Nihat Özdemir, pandemi döneminde olduğu gibi her koşulda görevi başında olan polislerin yanında olduklarını göstermek istediklerini söyledi.
Ülke olarak geçirmiş olduğumuz zor dönemde polislerimizi unutmamız mümkün değildi. Biz de bunları bir nebze olsun bu zor pandemi günlerinde zaten işlerinin zorluğunu farkına vardığımız için yaşadıkları sıkıntıları bir nebze olsun anlayabildiğimiz için bunlara biraz bir mutluluk katmak istedik. Bunun için de Antalya Motosikletli Kuryeler Derneği olaraktan böyle bir farkındalık çalışması yaptık.